Başkanım, kıymetli Kirazlıtepe Mahalle Muhtarı Nazmi Yamaç Muhtarımıza hoş geldiniz diyorum. Ve Güne Bakış Gazetesi Bülent Şirin Bey aramızda, hoş geldiniz. Misafir dernek başkanları, bir bir ismini sayamıyorum ama hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yönetimine ve kadın kolları başkanlarına hoş geldiniz diyorum. Aramızda Şalpet Kadın Kolu Başkanımız Fatma Kandil Başkanımız ve Geyikli Derneği Kadın Kolu Başkanımız var. Çok kıymetli beyefendiler, değerli hanımefendiler ve sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Derneğimizin malumunuz Osman Bey Genel Sekreterimiz arz etmiş olduğu gibi yapmış olduğumuz kermes faaliyetimizin köyümüzde ve İstanbul'da ikamet eden engelli kardeşlerimize destek amaçlı ve son olarak öğrenci burslarımız vardı. Onlara da takdim edip hepinize teşekkür edeceğiz. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Ettikleri için diğer Kadın Kolları Başkanımıza, ben kendi yönetimim altındaki ekibime böyle bir anlamlı bir günde bana destek verdikleri için hepsine ayrı ayrı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılarımla.
Sözümün hemen başında Geyikli Derneğimizi tebrik ederek başlamak istiyorum. Gerçekten bizim tabii kermesler yapılıyor, düğünler, dernekler, geceler, piknikler ama ilk defa bir kermes düşünün. Bunun geliri engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırma adına, onların yaşam kalitesini artırma adına bir kaynak üretilmeye çalışılıyor. Başta başkanımız olmak üzere, kadın kolları başkanımız olmak üzere tüm emeği geçen hanım kardeşlerimize, dernek mensuplarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum ve hepsini yürekten alkışlıyorum. Hayatı paylaşmak için engel yok diye bir slogan var. Gerçekten de öyle. Aslında eğer paylaşmasını bilirsek, paylaşmada adaleti sağlarsak gerçekten hayatta yaşamak için bir engel olmadığını düşünenlerdenim. Üsküdar Belediyesi olarak biraz önce arkadaşımız bizleri takdim ederken ifade etti. Aslında mahcup da etti bizi ama bazı hususları da paylaşmak isterim. Öyle bir engelsiz yaşam merkezimiz var ki sadece Üsküdar'da değil, İstanbul'da değil, Türkiye'de değil, yurt dışında, dünyada da çok dikkatle takip edilen, örnek alınan bir engelsiz yaşam merkezimiz var değerli kardeşlerim. Ben geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir Amerika seyahatimiz oldu. New York Belediye Başkanı, eski Brooklyn Belediye Başkanı, biz kardeş şehiriz Brooklyn'le.
Onu ziyarete gittiğimde bu projeden bahsettim birkaç tane. Birisi de bu Engelsiz Yaşam Merkezi. Büyük bir hayranlıkla dinledi, izledi. Dedi ki ben mutlaka bu projeyi görmek istiyorum. Bakın bu New York Belediye Başkanı. New York Amerika'nın önemli şehirlerinden birisi. Ve geçtiğimiz aylarda da ekibini gönderdi. Geldi bizim bu tesisleri gördü. Tabii hayranlıkla not aldılar, gittiler. İnşallah onlar da oralarda yaparlar. Şu anda bizim bu Engelsiz Yaşam Merkezi'nin ne yazık ki Türkiye'de örneği yok. Türkiye'de böyle bir engelsiz yaşam merkezi yok. İnşallah olur. Dünyada da yok. Dünyada da bizim bu Engelsiz Yaşam Merkezi'nin ikinci bir örneği yok. Mesela bizim bu Engelsiz Yaşam Merkezi'nde Alzheimer okulumuz var. Alzheimer. Alzheimer zor bir hastalık. Hem hasta için hayat zor, hem de o hastanın yakını için hayat zor. Düşünsenize anneniz, babanız, büyüklerinizden birisi Alzheimer, ne yediğini unutuyor, ne içtiğini unutuyor, ne yaptığını unutuyor. Sizi tanımıyor, yani çocuğunu tanımıyor. Şimdi böyle bir hasta, böyle bir büyüğümüz, ona nasıl davranmalıyız? Ne yazık ki bunun bir okulu yok. Tek Üsküdar'da var. Bizim Bulgurlu, arka tarafta Libadiye Kavşak'ta güzel bir engelsiz yaşam merkezimiz var. Dolayısıyla sivil toplumlarımızın da bu işe bir el atması, bu işte engelli vatandaşlarımızın hayatına dokunacak işler üretmesi çok anlamlı, çok önemli. Geyikli beldemiz bizim efendim Türkiye'de mütevazi küçük bir belde normalde ama şu anlayış, şu hassasiyet, bu mütevazi kermes değerli kardeşlerim çok büyük, çok önemli. İnşallah bu yaygınlaşır, dalga dalga büyür. Diğer derneklerimiz, diğer hemşehri derneklerimiz, diğer efendim sivil toplumlarımızın ilgili kişileri, yetkilileri, kamu kurumlarımız bu konuda daha çok hassas olur diye düşünüyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye'de, İstanbul'da ve Üsküdar'da nüfusun kaçta kaçı engelli biliyor musunuz? %7'si engelli. Maalesef yüksek bir oran. Dünyada da böyle. Dünyada da ortalama %10'un altında, %7-8 civarında. Türkiye'de de ortalama 100 vatandaşımızdan 7'si 8'i ne yazık ki ya fiziksel engelli ya da zihinsel engelli. Ama hayatın bir gerçeği bu. Bundan kaçamayız.
Bu efendim kimi doğuştan engelli oluyor, kimisi hayatının belli dönemlerinde bir hastalık geçiriyor, bir trafik kazası geçiriyor ve ne yazık ki ömür boyu hayatının ondan sonraki süresinde yatağa mahkum oluyor. Tekerlekli sandalyeye, akülü sandalyeye mahkum oluyor. İşte sağlığı yerinde olan herkesin bu tür vatandaşlarımıza karşı duyarlı olması lazım. Bu yönüyle de gerçekten sevgili Fahri Başkanımızı yürekten alkışlıyorum. Tebrik ediyorum.